Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Derslerimiz devam ediyor. Arapça muhadese, El muhadefetu fil lugatil arabiyye. Yeni dersimiz indel hallak, berberde. Merhaben, uridul hilaka. Merhaba, tıraş olmak istiyorum. Merhaben, merhaba. Uridu, istiyorum. El hilaka, tıraş olmak. Merhaben, uridul hilaka. Merhaba, tıraş olmak istiyorum. Hel turidu qassa şa'rika ev hilakate zaknika ev huma ma'an? Saç tıraşı mı, sakal tıraşı mı, yoksa ikisi beraber mi istiyorsun? Hel mı? Turidu istiyorsun. Kassa şa'rika saç tıraşı, ev veya hilakate zaknika sakal tıraşı, ev veya yoksa huma ma'an ikisi beraber. Hel turidu qassa şa'rika ev hilakate zaknika ev huma ma'an? Saç tıraşı mı, sakal tıraşı mı, yoksa ikisi beraber mi istiyorsun? Qassa şa'ri ve hilakate zakni fil vakti nefsi. Hem saç hem de sakal. Qassa şa'ri saç ve hilakate zakni sakal. Fil vakti nefsihi hem hem de. Burada qassa şa'ri sadece saç dedik. Bir de hilakate zakni sakal dedik. Halbuki saç tıraşı, sakal tıraşı dememiz lazım. Ama tercüme böyle gerekti. Tafaddal ila hâzel kursiyi min fadlik. Fakat câe devruk. Lütfen bu sandalyeye geçin. Sıranız geldi. Tafaddal, geç veya geçin. İlel kursi, sandalyeye. Hâzâ, bu. Min fadlik, lütfen. Fakat câe devruka, sıran geldi veya sıranız geldi. Oradaki fakat çünkü olarak tercüme edebiliriz. Şöyle diyebiliriz. Lütfen bu sandalyeye geçin çünkü sıranız geldi. Ama gerek yok. Tafaddal ila hâzel kursiyi min fadlik. Fakat câe devruk. Lütfen bu sandalyeye geçin. Sıranız geldi.
قصر شعري قليلا من فضلك. Saçlarımı biraz kısaltın lütfen. Kassır, kısalt veya kısaltın. Şa'ri, saçlarımı. Kalilen, biraz. Min fadlik, lütfen. Kassır şa'ri kalilen min fadlik. Saçlarımı biraz kısaltın lütfen. Kassır şa'ri minel cevanibi ketiren. Saçlarımı yanlardan çok kısaltın. Kassır, kısalt veya kısaltın. Şa'ri, saçlarım. Minel cevanib, yanlardan. Ketiran, çok. Kassır şa'ri minel cevanibi ketiran. Saçlarımı yanlardan çok kısaltın. La tukassır şa'ri ketiren. Saçlarımı çok kısa kesmeyin. La tukassır, kısa kesmeyin. Şa'ri, saçlarım. Ketiran, çok. La tukassır şa'ri ketiren. Saçlarımı çok kısa kesmeyin. Hel turidu en agsile şa'rak? Saçlarını yıkamamı ister misiniz? Hel turidu, ister misin? Veya ister misiniz? En agsila, yıkamamı. Şa'raka, saçlarını. Hel turidu en agsile şa'rak? Saçlarını yıkamamı ister misiniz? Hezzib şevaribi min fadlik. Bıyıklarımı düzeltin lütfen. Hezzib, düzelt veya düzeltin. Şevaribi, bıyıklarım. Min fadlika, lütfen. Hezzib şevaribi min fadlik. Bıyıklarımı düzeltin lütfen. Ceffif şa'ri min fadlik. Saçlarımı kurutur musunuz lütfen? Ceffif, kurutur musunuz? Şa'ri, saçlarım. Min fadlik, lütfen. Ceffif şa'ri min fadlik. Saçlarımı kurutur musunuz lütfen? Kem si'ru kassı şa'r? Saç tıraşı ne kadar? Kem si'ru, ne kadar? Kassı, tıraşı. Eşşa'ri, saç. Kem si'ru kassı şa'r? Saç tıraşı ne kadar?
Evet arkadaşlar, şimdi kelimeye geçelim. Berberdeki Arapça Türkçe kelime. Tıraş olmak, el-hilaka. Sakal, ezzekn. Sıran geldi, câe davruk. Bıyık, şarib. Saç kurutma, tecfifu'ş-şa'r. Düzeltme, tehzib. Jilet, şafra. Fırça, furşa. Parfüm, atr. Tarak, muşt. Ayna, mir'at. Tıraş macunu, macunul hilaka. Şükran lekum, ma'as-selame. Teşekkür ederim. Güle güle. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Hayırlı günler.